Evet arkadaşlar. Şu an Yusuf'un yumurtasını açmasını izliyoruz.
Bakacağım.
Yusuf yumurtayı açacak şimdi arkadaşlar. Anlat bakalım Yusuf. Video çekiyorum hadi.
Arkadaşlar merhaba. Bugün ben yumurta açacağım. Bakalım ne çıkacak.
Sesli konuş biraz. Duymadık.
Arkadaşlar merhaba. Bugün biz yumurta açacak. Bakalım ne çıkacak.
Birlikte yarım boy dışında dört numaralı Kulüpçan geldi. Bir boy geride iç kulvarda bir numaralı McFellow. Hemen dışında McFellow'un beş numaralı Barrera. Bir buçuk boy geride iç kulvarda iki numaralı Tuğra dışında üç numaralı I Saw the Sun. Onun dışında ise sekiz numaralı Lady Krakow var. Bir buçuk boy geride de yedi numaralı African Queen sırasıyla safkanlar son altı yüz metre.
Ah! Ben yememiştim onu.
Hemen dışında dört numaralı Kulüpçan var. Bu ikisinin boy geride dokuz numaralı
Bak baba.
Evet, ne çıkmış?
Dönmüş şey. Bu ne?
Onun dışından da sekiz numaralı Lady Krakow.
Ha, robot. Baba robot. Robot bak. Kaç altı robot.
Hmm.
Evet. Onu şey yapılır. Onu, baba onu böyle mi takacaktık?
Getir.
Beşinci koşuda start alacak olan üç ve yukarı yaşlı İngiliz atları piste çıkıyor. Bir numaralı Ocean Serap
Robot.